Merhabalar, ben Kübra. Ev Gezelim YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Ankara'da İncek mevkisinde size çok güzel bir proje göstereceğiz. Ev Gezelim YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizleri Instagram hesabımızdan da takip ederseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Bugüne kadar çekim yaptığımız şehirleri biz sizlere tekrar hatırlatalım. Nereleri çektik Ali Bey?
Nereleri çektik? Konya, Karaman, Kayseri, Afyon, Niğde, Antalya ve bugün neredeyiz? Tabii ki Ankara'dayız ve Ankara serimiz başlıyor. Peş peşe videolar gelecek. Her şehrin farklı kültürünü, farklı yaşam tarzlarının mimari projelerine nasıl yansıdığını hep beraber kanalımızda izleyeceğiz, beraber inceleyeceğiz, beraber göreceğiz değil mi Kübra?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım şimdi.
Yani bugün Ankara'dayız. Fidanlar İnşaat'ın Atabilge İncek projesi. 4,5+2 185 metrekare net kullanım alanına sahip 5 bloktan oluşuyor. 34 katlı ve 699 daireden oluşan bir proje. Arkada çelik kapıdan giriş yaptığımız zaman sağ tarafta mutfağımız, yaşam alanımızla beraber onun yan tarafında açık konseptli tasarlanan bir salonumuz, onun yan tarafında oturma odamız, onun yan tarafında yatak odamız, diğer bir yatak odamız, tekrar ebeveyn yatak odamız, giyinme odamız. Burada da bir banyomuz var. Girişimizin yan tarafında ise benim bu Ankara'daki projelerde hemen hemen bütün projelerde gördüğüm ve hoşuma giden bir detay var. Vestiyer odası olarak tasarlıyorlar. Hem çamaşır odası hem ütü odası olarak da kullanabileceğiniz yeterli bir büyüklüğe sahip olarak tasarlanan kullanışlı bir alan tasarlamışlar. Burada gördüğünüz gibi boydan gömme bir 4 kapaklı vestiyerimiz mevcut. Ben size vestiyerin içinde göstermek istiyorum. İki kapağı iç bölümü raflı olarak tasarlanmış. Diğer iki kapağın iç bölümünde ise askılık bölümü tercih edilip alt ve üst tarafta ise depolama alanı olarak kullanacağınız raflı bir bölüm olarak uygulanmış. Burada arka tarafında da yine bir misafir için lavabomuz mevcut. Bu tarafa geldiğimiz zaman dediğim gibi hem vestiyer odası olarak kullanabileceğiniz ekstradan ayrıyetten bir dolap tekrar buraya uygulayabilirsiniz. Burada çamaşır bölümümüz var. Çamaşır makinesini koyabileceğimiz, kurutma makinemizi koyabileceğiniz bir alanınız var. Onun yan tarafında ise ütü masanızı koyabileceğiniz böyle şık bir bölümde düşünülmüş. Aslında ütü masaları genelde böyle ya kapı arkasında ya da dolap içinde bir şekilde sokuşturacağımız yer arardık. Ama burada dik olarak tasarlanmış. Hem süpürge aslında onlar için de ideal olarak düşünülmüş. Burada da üst tarafta yine askılık bölümü olarak kullanılmış. Buradaki yerler ise 60'a 60 açık renk seramikler tercih edilmiş. Şimdi giriş kısmımıza geldik. 60'a 120 açık renk seramikler kullanılmış. Bu tarafa geldiğimiz zaman yaşam alanı ve mutfağı ben yine sona bırakıyorum. Açık olarak uygulanan salon bölümümüze geçiyoruz. Ali Bey, salon bölümümüz kaç metrekareydi?
Salon 40 metrekare ve yani bu şekilde açık konsept bir salon. Hem şu taraftan da ben göstereyim.
Bayağı da hoş duruyor Kübra Hanım.
Evet, gördüğünüz gibi 8 kişilik bir masa konumlandırılmış ve alan da zaten yeterli bir büyüklükte olduğu için büyük bir masayı bile çok rahat kaldırmış. Onun yan tarafında oturma alanını tasarlamışlar. Üçlü bir kanepe, bu tarafta da yine üçlü bir kanepe tercih edilmiş. Bu alanın karşısında ise TV bölümü konumlandırılmış.
Evet, yani hani başında da bahsettik ya, her şehrin farklı bir kültürü var, farklı bir yaşam tarzı var, farklı tercihleri var.
Evet.
Videomuzda da bunları göreceksiniz. Her şehirde de farklı farklı daire seçeneklerini, proje seçeneklerini ve genelde o şehirde yaşayanların taleplerine göre de firmaların sunduğu projeler.
Tabii.
Burada da demek ki bu şekilde daha çok tercih ediliyor. Yani komple işte hem oturma odası ya da işte mutfakla yaşam alanı bir arada veya burası bir arada.
Evet.
Hani gerçi biraz sonra geçeceğiz. Mutfak aslında benim istediğim tarzda tam bir yaşam alanı.
Evet. Yani biz seviyoruz öyle.
Tabii bir de şu var. Yani yemek yaparken o kokular oralara siniyor mu bilmiyorum. <laughs>
Yani sonuçta ama hayır, bence davlumbaz eğer yeterli bir büyüklükte ve çekim gücü kuvvetli bir davlumbaz tercih edilirse bence yemek kokusunda olacağını sanmıyorum. Sonuçta bir mutfakta yemek bile pişirdiğimiz zaman Ali Bey diğer odalara mutlaka gidiyor yani.
Gidiyor yani tabii.
O yüzden oturma odası olarak tasarlanan yere geldik. Şimdi burası oturma odası olarak döşenmiş, dizayn edilmiş ama isterseniz siz burasını çalışma odası ya da işte eğer bir artı çocuğunuz daha varsa <laughs> burasını da çocuk için bir yatak odası olarak da ayarlayabilirsiniz. Çünkü mutfak ve yaşam alanı zaten buradaki ihtiyacınızı orada karşılayacak şekilde tasarlanmış. Şimdi burada bir L koltuk kullanılmış. Yerlerde laminat parke tercih edilmiş. TV ünitesi karşı tarafa konumlandırılmış. Böyle film izlemek için bence tam benim, evet yani ben bu şekilde odaları seviyorum ya.
Mini bir sinema odası.
Çok sıcak ve samimi geliyor bana. Hele ki böyle bir L koltuk, bir de pofidik bir <laughs> L koltuksa süper, keyifli bir oda oluyor. Şimdi buradan çıkalım, nereye geçelim? Diğer odaya doğru ilerleyelim. Çocuklarınız için çok tatlı döşenmiş bir çocuk odasına geldik. Çok şeker bir çocuk odası. Hazır buraya da gelmişken ben sizlere kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Abone olmayı unutmayın. Böyle aşağı kısımda bir abone ol butonu var. Oraya bir tık yaparsanız bizleri çok sevindirirsiniz efendim. Sağ tarafta Montessori bir yatak tercih edilmiş. Onun yan tarafında dolap kullanılmış ama ben bu dolabın kulplarına bayıldım. Yani şöyle Ali Bey'i gösterelim. Bunlar plastik değil. Yani çok şık duruyor ya. Çok tatlı olmuş. Burada boydan bir penceremiz var. Onun yan tarafında da duvarı bu şekilde hareketlendirmişler. İsterseniz alt tarafına bir çalışma masası da ekletebilirsiniz. Tabii burada bu oda biraz daha küçük yaş grubu için tasarlanmış, uygulanmış. Burada yine bir raflar tercih edilmiş. Yani Ali Bey çok hoş değil mi ya şurada?
Yani tabii canım, çok güzel.
<laughs> Süper.
Aa, ne gördüm? Miraç'ın eşeği var burada.
Aa evet.
Biraz sonra Miraç'la da görüşeceğiz.
<laughs>
Bu arada ben şunu da söyleyeyim. Yani biz ailecek geziyoruz.
Evet.
Yani bir yere çağırdığınız zaman biz 3 kişiyiz aslında. <laughs> Yani videolarımızı izleyenler işte biz ailecek ev gezelim kanalıyız. Evleri geziyoruz.
Evet.
Gezdikçe de sizlere göstermeye çalışıyoruz. Ben de hatırlatayım. Lütfen abone olun tuşuna basmayı unutmayın.
Evet.
Hadi bekliyoruz şu an.
Hadi bekliyoruz.
5, 4, 3. <laughs> Evet, devam edelim.
<laughs> Evet.
Teşekkürler bu arada.
Evet, teşekkür ederiz. Genç odamıza geldik. Burası aslında biraz daha yetişkinler için tasarlanan bir genç odası. Kapıdan giriş yaptığımız zaman bir çalışma masası konumlandırılmış. Onun üst tarafında raflar kullanılmış. Rafların arka tarafında tercih edilen hareketli bir duvar kağıdı var. Tek kişilik yatak tercih edilip, yani şu şekilde göstereyim, bu yatak alt tarafının renk tonuyla beraber komple duvardan tavana kadar bir geçiş sağlanmış. Hem çalışma masasının hem de bu alanda iki taraflı olarak lambiri döşemesi uygulamış yapımcı firma. Onun yan tarafında ise sürgülü bir iki kapaklı dolabımız var. Yerlerde açık renk laminat parke kullanılmış. Yani laminat parkenin devamını da süpürgeliklerde uygulamışlar. Yani birbiriyle bütün sağlamış. Şimdi nereye geçiyoruz? Buyurun. Ebeveyn yatak odamız 31 metrekare kullanım alanına sahip. Kapıdan giriş yaptığımız zaman kapının karşı tarafına çift kişilik bir yatak konumlandırılmış. Yatakların yan tarafında 2 adet komodinimiz var. Yatak başlığı olarak değişik bir yatak başlığı kullanılmış. Yani hemen hemen karşıdaki duvarın 4'te 3'ü olarak kaplanan bir ayna bölümü var. Onun yan tarafında duvar uygulaması kalmış. Yatak başlığı ise büyük ve küçük olarak tasarlanmış. Yan yana aslında hem spor hem klasiğin birbiriyle bütün halde kullanıldığı bir yatak başlığı olarak bence güzel de duruyor. Bu tarafta ise bu şekilde bir alan düşünmüşler. Yani hem bunu isterseniz makyaj masası olarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz de çalışma masası olarak da tercih edebileceğiniz bir alan. Yani genişliği, büyüklüğü bence yeterli. Bu alana geldiğimiz zaman arka tarafında gördüğünüz gibi giyinme bölümü var. Şu alanda 3 taraflı bir dolaplarımız mevcut. Dolaplarımız yerden tavana kadar. Şu şekilde ben sizlere içlerini de göstermek istiyorum. Bu alanda askılık bölümümüz olarak tercih edilmiş. Yine onun yan tarafı askılık, alt ve üst tarafları ise depolama alanı olarak kullanabileceğiniz çekmeceli bölümler kullanılmış. Yine bu dolabın alt tarafında 2 adet çekmece var. Karşı tarafta ise şu şekilde uzun askılıklı bölümler tercih edilmiş. Üst tarafta yine raflı olarak bölüm kullanılmış. Bu tarafta ise yine askılık ve raflık olarak buradaki dolap içinin aynısı yine karşı tarafta da uygulanmış. Şimdi nereye geliyoruz? Ebeveyn banyosuna geliyoruz.
Ebeveyn banyosu yani artık küçük kullanılmıyor, büyük tercih ediliyor. Böyle de olması gerekir diye düşünüyorum. Yani gördüğünüz gibi ebeveyn banyosunda çift lavabo tercih edilmiş. Lavabolar Vitra'nın ürünleri, armatürler ise Artema'nın ürünleri. Lavabonun alt tarafında iki kapaklı dolap olarak tasarlanmış bu şekilde. Soft renk tonları kullanılmış. Yine aynı şekilde şunu da sizlere söyleyeyim. Kapılarda kullanılan renk tonları, dolaplarda kullanılan renk tonlarıyla bir bütün halde. Duvarlarda ise açık renk tonunda duvar kağıtları tercih edilmiş. Bu şekilde gördüğünüz gibi ikili sürgülü bir duşakabin sistemimiz var. Burada bir asma klozetimiz var. Asma klozetin üst tarafında yarıya kadar seramik tercih edilip onun üst tarafında duvar kağıdı uygulaması yapılmış. Şimdi artık nereye doğru gidelim Ali Bey?
Nereye doğru gidelim? Tabii ki şurada bir tane lavabo vardı Kübra Hanım.
Aa evet.
Ya da banyo, ortak bir banyo.
<laughs> Hadi Ali Bey siz tanıtın orasında.
Ben oraya doğru ilerliyorum. Bu arada tabii salonu da buradan görmüş oluyoruz. Hemen daha doğrusu şöyle girişin yan tarafında banyo ve bir tane lavabo var.
Ben kapıda bekliyorum Ali Bey.
Yani aslında bir tane daha var değil mi? Hem burada var. Tabii burası çocuklar için olmuş oluyor aslında.
Yani evet.
Evet doğru. Genel banyo olmuş oluyor.
Ama burada genel misafir için de kullanılabilecek.
Aynen.
Çünkü burada bir banyo var.
Tabii banyo, lavabo. Burada da böyle hoş bir aydınlatma ile hoş bir banyo var.
Burada kullanılan mat seramikler. Ben sizlere onu göstermek istiyorum. Seramiklerin arasında ise çıta detayı geçişleri uygulanmış. Yani mat seramikler aslında banyoda benim hoşuma gitmeye başladı. Ali Bey çok beğendiniz şu alanı.
Evet, yani buradaki tasarım harika olmuş ya.
Güzel olmuş değil mi?
Evet. Tabii bunlar teşhir amaçlı.
Evet.
Yani siz detayları firmayla görüşebilirsiniz. Tabii bu binada ısı yalıtımı, ses yalıtımı da var.
Hı hı.
Yani o tür detayları da yine sorabilirsiniz. Isıtma sistemine gelirsek doğalgazlı ve petek sistemi var. Yani Ankara'da yerden ısıtma çok fazla yok herhalde gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Bakalım ilerleyen projelerde denk geliriz.
Evet.
Bir şey daha bahsedeceğim.
Hadi bak.
Hem buradaki gibi kapı boyunu görüyorsunuz, Kübra Hanım görüyorsunuz. Buraya tekrar dönüyorum.
Ne demek istiyorsunuz Ali Bey?
<laughs> Buraya dönüyorum. Kapı boyları 2.25. Şimdi kapı boyları da bu şekilde yüksek kullanılmış. İçerisini ferah gösteriyor. Yani rahat bir yaşam alanı.
Ben kısa mıyım yani şimdi?
Şöyle. Evet, 2.25 olunca.
Evet. Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, bak buraya neyle giriyoruz? Böyle sürgülü bir kapıyla içeriye giriyoruz.
Evet.
Bir kapatıp açalım. Onu da testini yapalım. Görüşürüz. Tabii otomatik stoperli bir kapı olması güzel. Evet. Ben burayı biraz daha böyle buzlu camlı yaptırmayı tercih ederim yani. Değil mi? Mutfak çünkü yani mutfak yaşam alanı. Evet.
Yani o da olabilir ama bu da şık durmuş. Sevdiğimiz bir yaşam alanı şekli. Ali Bey'in favorisi olan mutfak şekli. Daha ne diyebilirim burası için?
Evet, hep bahsediyorduk.
Yani benim oturup televizyonda dizimi izleyeceğim, Ali Bey'in ise çay yapacağı.
Yani şimdi şöyle oluyor. Yani ayrı gayrı kalmak istemiyoruz.
Ay teşekkür ederim Ali Bey.
Hayır, bir de şundan yani bak neden ama olay neden?
<laughs> Bir saniye, hayır. <laughs> Neden?
Şimdi biraz sonra sizi Miraç'la da tanıştıracağım.
Evet.
Miraç.
Merhaba, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Evet, şimdi neden bahsedeceğim?
Evet, neden?
Abi tam yemeği yedik, tamam mı? 3-5 kaldırdık. Ondan sonra ne oluyor? Tam içeriye geçtim, maçımı izleyeceğim.
Ne oluyor?
Derken maçta izlemiyorum da işte dizi izleyeceğim.
Yani <laughs>
<laughs> Ne oluyor? Onu söyleyeyim.
bilmiyorum ne oluyor.
Ya içeriden ses geliyor. Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, tam gidiyorum oturuyorum, ayağımı dikeceğim havaya. Yani içeriden mutfaktan. Ha ne güzel şöyle olduğu zaman bak ne güzel.
Mutfak masasını toplamadan gidiyorsun.
Hep beraber.
Mutfak masasını toplayıp bulaşık makinesini yerleştirirsen seslenmez.
<laughs> Hep beraber, hep beraber şöyle oturup hakikaten güzel olmuş. Firmayı tebrik ediyoruz.
Evet.
Bizim beğendiğimiz, tercih ettiğimiz bir proje. Ama maalesef Ankara'da değiliz.
Evet.
Başka yerlere de <laughs> bekliyoruz. Bu arada burası 32 metrekare. Evet.
Evet, 32 metrekare kullanım alanı yeterli bir büyüklükte.
Aa, burası ne Kübra Hanım?
Ali Bey, bu tarafa döner misiniz?
Tekrar geliyorum. Ben burada bir alan daha gördüm.
<laughs> Kiler odası Ali Bey, nereye gidiyorsunuz?
Oraya da bir bakmak istiyorum.
<laughs>
Evet. Kiler alanı da ve buraya da derin dondurucuyu koyabiliyoruz. Çünkü priz var.
Evet.
Yine burası da yine sürgülü kapıyla kapatılıyor.
Sürgülü bir kapı.
Ve otomatik stoperli. Evet. Kübra, mutfağı size bırakacağım.
Yani şöyle...
Ben hemen burayı anlatmış oldum. Şimdi bana kızıyorlar, Kübra'nın sesini kesip duruyorsunuz Ali Bey diye.
Ya benim... Yok, hayır.
<laughs>
Hadi bakalım şimdi mutfağa giriş yaptığımız zaman sol tarafta buzdolabımız var. Buzdolabımızın aslında hem eni hem boyut olarak da yüksek tutulmuş. Onun üst tarafında kapaklı bir dolabımız. Onun yan tarafında yine şu şekilde ben sizlere göstereyim. Kapaklı bir dolabımız, içi raflı olarak. Burada bir mikrodalga fırınımız var. Onun alt tarafında fırınımız var. Onun alt tarafında çekmeceli bir bölümümüz var. Dolapların şu şekilde de ben size göstereyim. Dolapların üst tarafında tek renk kullanılmış, aşağı bölümlerinde ise ahşap kaplama tercih edilmiş. Bu arada yapımcı firma bu mutfak dolaplarında kullandığı dolap içi mekanizması ise Hafele'nin ürünleri. Yani aslında kapı kollarından olsun, işte prizlerden olsun, mutfak dolaplarında ya da lavabolardaki dolaplarda kullanılan mekanizmalar bile gerçekten de kaliteli mekanizmalar. Tebrik ediyoruz o yüzden. Şimdi bu tarafı açtık. Ben sizlere buradan tekrar devam etmek istiyorum. Burada gizli bir davlumbaz var. Yani aslında şöyle bir mutfakta düşündüğümüz zaman görsel olarak davlumbazın gözükmemesi tarz olmuş. Şimdi
Davlumbaz orada olduğu zaman abi ne oluyor ben söyleyeyim.
ne oldu?
Kafamı çarpıp duruyorum. <laughs> Vallahi işte o cam davlumbazlar var ya, işte biraz uzayıp geliyor.
Evet.
Kafamızı çarpıyoruz.
Evet.
Yani onun boyunu neye göre ayarlıyorlar bilmiyorum. Yani burada sadece kadınlar yemek pişirmiyor yani. Biz de pişiriyoruz.
Aa, vallahi mı?
Çünkü kafamı vurup durduğum için.
Hayır. <laughs> Hayır, en fazla o davlumbazı kullanma süreciniz Ali Bey, mutfaktaki dolaptan yemek tenceresini alıp ocağa koyarken şu şekilde küt diye vurmak.
<laughs> Yoksa ya olur mu? Yok. Bir tek ben değil ama yani sende de oluyor.
Ben de vuruyorum ya.
O yüzden bu iyi olmuş yani.
Evet. Evet, evet.
Öyle değil mi ya? Kafamızı vuruyorduk biz.
Tabii tabii.
<laughs> Öyle değil.
Vuruyorduk değil, vuruyoruz yani. Ve hala vurmaya da devam edeceğiz herhalde.
Vuruyoruz yani. Evet. Bu arada burada da Franke'nin elektrikli ocağı kullanılmış.
Tezgahımızın alt tarafına baktığımız zaman bu bölümde derinliği ve genişliği yüksek tutulan ve büyük tutulan bir çekmecemiz var. Onun yan tarafında ocağımız var. Ocağımızın yine alt tarafında aynı şekilde derinliği iyi tercih edilen bir çekmecemiz. Onun iç tarafında gizli bir kaşıklık bölümümüz var. Yine burada aynı şekilde kullanılan kaşıklık dahi Hafele'nin ürünleri, sizlere onu da belirtmek istiyorum. Aynı şekilde buranın alt tarafında da çekmecemiz devam ediyor. Bu arada hazır tezgaha da gelmişken burada kullanılan tezgah kuarts bir tezgah. Onun arka tarafında da yine aynı şekilde arada devam eden de tezgahta kullanılan malzeme kuarts olarak burada da devam etmiş. Bu taraftan devam ediyoruz. Bu taraf kapaklı olarak tercih edilmiş. İçerisi raflı olarak. Burada evyemiz var. Evyemizin alt tarafında şu şekilde sizlere gösterelim. Çöp kovamız var. Bu tarafa geldiğimiz zaman burada tam ankastre bir bulaşık makinesi. Yine bulaşık makinesi Franke'nin ürünü. Burada ise yine raflı olarak tercih edilen bir dolabımız var. Yani ben zaten her zaman için söylüyorum, bu evimizin üst tarafında kullanılan pencere aydınlatma olayını seviyorum. Neden? Çünkü bu lavaboda ben bulaşığımı yıkarken düz bir duvara bakmak istemiyorum ya da düz bir dolaba bakmak istemiyorum. O yüzden güzel olmuş. Şimdi burada aslında hem yerden tasarruf sağlamak için hem de artık bu kare ve dikdörtgen masaların biraz daha dışına çıkmaya başladık. Bu şekilde yuvarlak masalar hem alandan tasarruf sağlıyor hem de şöyle düşündüğümüz zaman yemek yerleştirmede misafir ağırlarken kullanış açısından da hani alabileceğimiz yiyecek açısından da çok daha hızlı ve pratik olduğunu düşünüyorum, benim fikrim. Mutfak ve yaşam alanının zemininde tercih edilen ahşap görünümlü seramikler tercih edilmiş ama buradaki seramikler normal standart düz bir şekilde yerleştirilmeyip balık sırtı şeklinde bir uygulama yapılmış. Burada da yine aynı şekilde bir sürgülü kapımıza Fransız balkonumuz var. Yani Ali Bey, benim hoşuma gitti. Gerçekten de güzel bir proje olmuş.
Güzel, farklı bir projeyi de hep beraber gezmiş, incelemiş olduk.
Evet.
Ev Gezelim YouTube kanalımıza abone olup <laughs> videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın demeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Unutmayın, en güzel ev içinde sağlıkla, huzurla oturduğumuz evlerimizdir. Bir başka projede tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.